Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender'da temel düzeyde Collections, yani koleksiyonların kullanımını öğreneceğiz. Koleksiyonları Blender'ın varsayılan arayüzünde sağ tarafta bulunan Outliner bölümünden oluşturabiliyoruz. Koleksiyonlar ne işe yarıyor diye sorarsanız, koleksiyonlar kullanarak kolayca gruplandırmalar yapabilirsiniz ve nesnelerinizi daha iyi bir şekilde organize edebilirsiniz. Şimdi gelin örneklerle dersimize başlayalım. Şimdi burada görüldüğü üzere sahnemizde bir tane mesh nesnesi var. Mesh nesnelerine Shift A Mesh menüsünden ulaşabiliyoruz. Buraya birkaç tane daha mesh nesnesi ekleyelim. Şöyle bir tane maymun ekleyelim. Ayrıca bir tane U V sphere ekleyelim, küre ekleyelim. Son olarak bir tane de torus simit ekleyebiliriz. Şimdi diyelim ki bu mesh nesnelerini gruplandırmak istiyorsunuz. Bunları gruplandırabilmek oldukça kolay. Hepsini beraberce Shift'e basılı tutarak seçelim. Sonrasında M'ye basarak koleksiyonlarla ilgili menümüzü açalım. Şimdi burada Move to Collection der. Yani bunları koleksiyona taşımayla ilgili bir araç kutusudur. İsterseniz New Collection ile yeni bir koleksiyon oluşturabilirsiniz. Alt tarafta da hangi koleksiyonlara bunları taşıyacağınız gösterilir. Şu anda zaten dikkat ederseniz burada bir genel olarak sahne koleksiyonu var. Bunun altında da koleksiyon adında bir koleksiyon mevcut. Biz şimdi yeni bir koleksiyon oluşturacağımız için M'ye basalım. New Collection ile yeni bir koleksiyon oluşturalım. Evet, ben buraya Mesh Nesneleri adında yeni bir koleksiyon ismi belirliyorum. OK'ye tıkladıktan sonra hemen sağ tarafta dikkat ederseniz yeni bir koleksiyon oluşturulmuş oldu. Ve bu koleksiyonumuzun adı da Mesh Nesneleri. Şimdi buradaki mesh nesnelerini toplu bir şekilde gizleyebiliriz. Bunlarla ilgili diğer işlemleri de yapabiliriz. Sağ tarafta dikkat ederseniz Disable in Renders var. Buna tıkladığımız zaman bunların hiçbirisi render edilmeyecektir. Şöyle kamera açısına girelim. Kamerayı bir ayarlayalım. Biraz geriye doğru gelelim. Şimdi render ettiğimiz zaman sahnenin boş olduğunu görüyoruz. Buraya isterseniz yeni filtreler de ekleyebilirsiniz. Yukarıda mesela buradaki nesnelerin seçilebilir olup olmadığını da buradan belirleyebilirsiniz. Ayrıca burada viewport'ta görüntülenebilir olup olmadıklarını da seçebilirsiniz. Bunu aktif hale getirerek. Evet, bunun dışında Holdout ve Indirect Only seçenekleri de mevcuttur. Mesh nesneleri koleksiyonun yanında bulunan Seçilebilirliği tıklayıp bunu disable ettiğimiz zaman, yani aktiflikten kaldırdığımız zaman buradaki nesnelerin hiçbirini seçemeyiz. Tekrardan aktif hale getirdiğimiz zaman nesneleri seçebiliriz. Grup içindekileri teker teker seçilemez hale getirmek için örneğin burada küreyi seçilemez hale getirelim. Diğerleri seçilebilir haldeyken küreyi seçemeyiz. Ancak toplu halde yineliyorum, seçilemez hale getirmek için buradaki ikonumuza tıklayarak bunu gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda hepsini burada viewport'ta gizleyebiliriz. Yine diğeri de benzer bir şekilde veya render edilmelerini de buradan kapatabiliriz veya açabiliriz. E şimdi gelin buraya yeni nesneler ekleyelim. Mesela Curve Bezier eğrisi ekleyelim. Bir tane. Bunu şöyle yan tarafa taşıyalım. Ayrıca bir tane de circle ekleyelim. Çember. Bunu da sağ tarafa alalım. Şimdi bu ikisini de beraberce seçelim. M ile yeni bir koleksiyon oluşturalım. Bunlara da curve nesneleri adını verebiliriz. Evet, isimlendirdikten sonra OK'ye basıyoruz. Hemen sağ tarafta dikkat ederseniz mesh nesneleri koleksiyonun altında, grubunun altında bu sefer curve nesneleri grubu oluşturulmuş oldu. Şimdi diyelim ki buradaki mesh nesneleri içerisine yeni bir mesh nesnesi eklemek istiyorsunuz. Bunu buraya ayrıca bir mesh nesnesi ekleyip tekrardan aktarmamıza gerek yoktur. Şöyle ki buradaki mesh nesneleri grubunu seçelim. Tekrar Shift A Mesh ile buraya bir tane cone ekleyebiliriz. Bunu da şöyle bir miktar yukarı taşıyalım. E şimdi dikkat edildiği üzere cone nesnesi mesh nesneleri grubu seçili olduğu için doğrudan bu nesneyi mesh nesneleri grubuna aktarmış oldu. Örneğin curve nesnelerini seçelim. Shift A curve diyelim. NURBS curve ekleyelim. Bunu da şöyle buradaki diğer curve eğri nesnelerinin yanına getirelim. Dikkat ederseniz bunu da bu gruba aktarmış oldu. Şimdi herhangi bir yere tıklayalım. Seçimi kaldıralım. Dilerseniz yine yeni gruplarda oluşturabilirsiniz. Outliner bölümünde sağ tıklarız. New Collection ile yeni bir grup oluşturabiliriz. Ya da C kısa yolunu kullanarak yeni bir koleksiyon oluşturabiliriz. Örneğin bunun ismini de bunun üzerine çift tıklayarak belirleyebiliriz. Evet, bunun adını da Metaball nesneleri olarak isimlendirdim. Şimdi cursor'ı Shift ve sağ tıklamayla şuraya taşıyalım. Buraya da bir tane Metaball nesnesi kapsülü ekleyebiliriz. Hemen bu kapsül dikkat ederseniz Metaball nesnelerine aktarılmış oldu. Şimdi diğer özelliklerden bir bahsedelim. Buradaki grupları isterseniz sıralayabilirsiniz. Şunların tamamını bir kapatalım. Şimdi mesela Metaball nesnelerini tamamen taşıyıp en yukarı alabilirsiniz. Ya da burada mesh nesneleri en yukarıda kalsın istiyorsanız bunu yine en yukarı taşıyabilirsiniz sürükleme yoluyla. Bunlar kapalı iken Bu grubun içerisinde kaç tane nesnenin olduğunu da göstermekte. Mesela mesh nesneleri içerisinde beş tane nesne olduğunu görmekteyiz. Bunu kapattığımız zaman görebiliyoruz. Evet, burada artıya tıklayarak bütün koleksiyonları açılmış bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Eksiye tıklayarak hepsini kapatabilirsiniz. Tekrar şöyle artıya tıklayalım. Burada isterseniz nesneleri farklı gruplara da taşıyabilirsiniz. Şu mesh nesnelerinin ismini değiştirelim. Buna nesneler adını verelim. Şimdi bu isimlendirmeyi yaptıktan sonra örneğin buradaki curve nesnelerinden birini sürükleyip nesneler içerisine taşıyabiliriz. Sürüklüyoruz. Nesneler üzerine gelip bıraktığımız zaman hemen dikkat ederseniz nesneler içerisine aktarılmış oldu. İşlemi geriye alalım. Bunu farklı bir şekilde de yapabiliriz. Burada Bezier Circle'ı seçelim. M'ye basalım. Burada da yine buradaki araç kutusundan istediğimiz grup içerisine, koleksiyon içerisine bunu taşıyabiliriz. Örneğin nesneler diyelim. Aynı işlemi yapmış olduğumuzu görüyoruz. Şimdi diğer özelliklere de bir göz atalım. Burada diyelim ki e, nesneler içerisindeki bütün nesneleri toplu halde seçmek istiyorsunuz. Bunun için burada sağ tıklarız. Hemen Select Objects seçeneği vardır. Buna tıkladığımız anda bu grup içerisinde, koleksiyon içerisindeki tüm nesneleri seçmiş oluruz. Bunları G ile dilediğimiz bölüme taşıyabiliriz. Bunları yine toplu halde gizleyebiliriz, görüntüleyebiliriz. Tüm koleksiyonu silmek için koleksiyonu seçeriz. X ile tüm koleksiyonu silebiliriz. Geriye alalım. Aynı zamanda Delete Hierarchy ile de bunu yapabilmemiz mümkündür. Tekrardan işlemi geriye alalım. Burada dilerseniz ayrıca koleksiyonları renklendirebilirsiniz. Üzerine sağ tıklayalım. Burada bunlara farklı renkler belirleyebiliriz. Evet, dikkat ederseniz dört farklı grubu dört farklı renkte belirlemiş olduk. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Bir koleksiyonu diğer bir koleksiyon içerisine aktaramaz mıyız? Elbette ki aktarabiliriz. Buradaki curve nesnelerini yine yukarıda örneğin nesneler üzerine sürükleyip bıraktığımız anda bu bölümde dikkat edin. Nesneler içerisinde ayrıca curve nesneleri adında bir grupta oluşturmuş olduk. Bu grubu tekrardan dışarıya çıkaramaz mıyız? Elbette ki çıkarabiliriz. Şöyle sürükleyip en dış bölüme bıraktığımız zaman yine bu grubu da diğer gruptan çıkarmış oluruz. Evet, burada ayrıca isterseniz bir grup içerisindeki nesneleri transparan bir hale de getirebilirsiniz. Nesneler grubu üzerine sağ tıklıyoruz. Ve View Layer'da Set Holdout diyerek buradaki nesneleri transparan hale getirebilirsiniz. Şöyle bir render edelim. Evet, buradaki mesh nesnelerinin transparan hale getirildiğini görmekteyiz. Evet, buradaki render'ı P N G dosyası halinde dışarıya aktarabilirsiniz. Farklı resimler üzerinde de kullanabilirsiniz. Evet, filtrelerden holdout'u aktif hale getirelim. Dikkat ederseniz burada holdout aktif halde. Tekrar holdout'u kapatalım ve tekrar render alalım.
Şu an nesnelerin render edildiğini görmekteyiz. Holdout özelliği sadece gruplar için geçerlidir. Gruplar içerisindeki nesnelere bunu uygulayamıyoruz. Evet, yeni koleksiyonları yine sağ üst taraftaki butona tıklayarak oluşturabilirsiniz. Bunu oluşturduğumuz zaman bunu dikkat ederseniz kör nesneleri grubu seçili olduğu için bu grup içerisinde oluşturmuştur. Şöyle bir geriye alalım. Outliner bölümünde herhangi bir yere tıklayalım. Ardından tekrardan buraya tıkladığımız anda buradaki herhangi bir grubun dışında yeni bir grup oluşturmuş olduk. Bunu yineleyeyim. C kısa yoluyla da yapabiliyorduk. Yine X ile de koleksiyonları, grupları silebiliyorduk. Gruplar içerisindeki herhangi bir nesneyi de yukarıdaki arama bölümünden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin buraya NURBS yazalım. Hemen kör nesneleri içerisindeki NURBS adındaki nesneleri otomatik olarak seçmiş oldu. Arama bölümünü temizlediğimiz zaman eski haline döndüğünü görüyoruz. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Umut ediyorum dersimiz sizlere faydalı olur. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.